Selamünaleyküm can dostlarım. Hayırlı günleriniz olsun, hayırlı pazartesileriniz olsun, akşamınız mübarek olsun. Burada akşam ezanı okunuyor. Aziz Allah, şefaati ya Resulallah diyelim. Bugün videom yok. Ee, o yüzden geldikten sonra çekeyim dedim. Can dostlarım, ben bugün sabah saat on bir buçukta pazara indim. Pazardan da e, biliyorsunuz Cafiye ile İmaş'a gidecektim. Oradan da oraya gittim ama orada misafir geldi. Misafir gelince de çekim yapmadık. Çünkü o günde söylemişsiniz ya, çok çığlık var. Ee, çok ses var. Ne olduğu anlaşılmıyor diye. Bugün de aynen öyleydi. Çığlık vardı. Çok kalabalıktı. O yüzden çekim yapmadım. Ee, az önce de geldim. Sağ olsun İmaş da beni geri getirdi. Geldim can dostlarım. Ben giderken kanat çıkartmıştım. Şöyle fırına e, nasıl diyeyim, parçalayalım bir şeyler, koteleyelim, <laughs> yiyelim. Ayhan kardeşimiz yesin. Koteleyiverelim bir şeyler. Yesin. Sizler ne yapıyorsunuz can dostlarım? İnşallah iyisinizdir. Uh, bir hızlı geldim, bir hızlı geldim. Aslında video çekim, bugün video atmayayım diye düşündüm. Geri de dedim şimdi beni beklerler. Benim bacılarım var. Beni de bana değer veren bacılarım var. Beni beklerler dedim. Hiç durmadan mesaj yazıp kaldıranlara da yazık olur. Şimdi onlar da bana bugün öyle kötü yorumlar yapacaklar. Onlar da bugün boşa geçer ömürleri. O yüzden şöyle bir yıkayalım. Kanatlarımızı giderken çıkarttıydım can dostlarım. Aslında biraz dinlenmiş olsa daha lezzetli olur da. Ee, sabah buzdu. Ayhan kardeşiniz şunu pişireyim onu pişireyim, ben onun hiçbirini yemem dedi. İyi tamam o zaman dedim. Ben senin ne yiyeceğini biliyorum dedim. <laughs> Çıkarttım gittim. Değil mi Ayhan? <clears throat> Öyle işte. Can dostlarım. Sevil bacınız bu misafirlikteydi. Ben dün misafirler gittikten sonra evlerime süpürge açtım. Bulaşığımı yıkadım. Ee, sabahleyin bir yatak topladım. Bir de Ayhan kardeşimizle kahvaltı yaptık. Haydi gittim. Pazardan ne aldım? Şöyle bir kaşık bir bunun içine bir yoğurt atayım ben. Suyu kalmış, öbürünü açmadım daha o günkü marketten aldığımı. Şöyle yoğurt attım. Ala sulu kalmış da bunun suyuyla filan da kek yaparız. Şöyle kekik atalım biraz.
Karabiber kullanmayayım da şöyle azıcık kimyon kullanayım. Sosuna. Şöyle de azıcık yemek biberi atalım. Günümüz doğdu gayrı can dostlarım. Gayrı sokaklardan eve hiç girmezik. Full gezerik. Ayhan kardeşiniz bana öyle diyor. İmaş'ın orada yatak yok muydu gelmeyeydin diyor. Ezan okundu ya. Ben de diyorum anca geldim. Zaten saat ikide gittim oraya. Tuz az mıydı Ayhan? Şöyle atayım. Tuzunu da attım. Şöyle de yağsını gezdireyim. Hı. Şöyle de yoğuralım. Can dostlarım şöyle. Sizler ne yaptınız? Nasılsınız? Can bacılarım şöyle de pazar yaptım. Ne aldım? Limon aldım, patlıcan aldım, kıvırcık aldım. Meyve aldım. Havuç, mandalin. Elmamız var, ayvamız var. Onu da bir zor getirdim, bir zor getirdim. Pazardan İmaş'ın evine çıkana kadar ölümlerden ölüm bir yandım. Ondan sonra da kızım beni otomobiline bindirdi. Motoruna. Bir dakikada getirdi. Can dostlarım eve. Şöyle döşeyelim bunu. Yerinde tatlansın. Çünkü leğenin bu şeysine, baharatlarına şu şeyi koyacağım. Mangal yakmaya gerek yok. Artık mangalımız kuzine zoba. Can dostlarım. Bugün pazarda kalabalığıydı. Bayağı bir kalabalığıydı.
Sen niye sohbet etmen ya? Niye hiç konuşman? Sen ne yaptın Ayhan? Bir de sen anlat.
Bir şey yok, aşağıda dolaştım ama namazları kıldım geldim.
Öyle aşağıda da sen vardın. Çocuklarla konuştun mu? Ben bugün konuşamadım hiçbiriyle. Sen
Hülya'yla iki sefer konuştum.
onun işini hallettin mi?
Hande'yle üç hallettim. Durmuş'la iki.
Ee, Durmuş aradı mı?
Durmuş bugün istirahatte, yarın da istirahatteymiş.
Gelmiş mi bugün?
Geldi.
İyi.
Yatıyorum baba dedi. Onu şeye mi koyacağım? Sabahleyin soğudu ama.
Sabahleyin giderken yüzüm buz tuttu.
Üşüdüm, ben de üşüdüm.
Can dostlarım, sabahleyin bir göreydin gittiğimiz şekli. Buradan bir gittik herifimle. Bir sallandık. Yavaş yavaş tıkır tıkır.
Üşüdüm ama.
Ondan sonra Ayhan kardeşimiz mezarlığa döndü. Anasına gitti. Ben de pazara indim. Miniğim de bir o yanına baktı, bir sana baktı, bir bana baktı, beni tercih etti.
Bir yana gelmedi, senden gitti.
Pazarın girişinde de kayboldu. Şimdi de gelmiş.
Burada mı?
He, kapıdaydı.
İyi gelmiş geri.
Abo, Fulya'nın oradan bile geldi. Üç gün durdu Fulya'nın oradan geldi. Fulya de internet bağlatacaktı. Geldi mi bugün? Adamlar bugün akşamüstü gelirmişmiş.
Benim öyle bir şey demedi.
Dedi bana da.
Telefon açmışlar mı gelecek neyim diye.
Şey, mesaj gelmiş herhalde Yaşar'a. Bugün değil değil. İşleminiz kabul oldu diye. De bugün gelir dediler internetçiler. O da bekliyordu. Orada gelmedi. İnternetçiler gelecek diye.
İsmail de uyuyormuş bugün.
Niye?
Hasta gibi herhalde, öksürüyordu ya akşam. Diyordu ya öksürüyor baba diye.
Niye öyle oldu ki?
Aya.
Sabahın cıyır cıyır sesi geliyordu. Ayhan
Ayhan da diyor bebe sandalyesine oturdum diyor, mutfağın üstüne oturtturdum diyor, yemek hazırlıyorum diyor.
ne pişiriyormuş?
Vallahi onu da sormadım ne pişiriyor. Annem ne pişirmiş dedi, daha pişireceğiz biz dedim.
Benden tüy alacaklar iyi kızlar. <laughs> İkindir oldu mu başlıyorlar can dostlarım. Anne bugün ne pişiriyorsun? Ee, ne yapıyorsun? Onlara kafadan üretiyorum. Fulya'ya bir ayrı menü veriyorum. Onun çocukları var ya. Şunu şunu pişir çocuklara diyorum. Çünkü artık Ayhan da başladı yemeğe. Sütü günlük bir kere mi iki kere mi içiyormuş artık.
Gece de içmiyormuş gayrı.
Gece uyanmıyor artık anne diyor.
Boyuna büyüdü iyice.
Gece yatarken ararız. Bir de sabahleyin ararız. Can dostlarım. <clears throat> Akşam hiçbirinizin mesajlarına cevap veremedim. Hep sabah kalkınca cevap verdim. Niye veremedim? Ben dün çok yoruldum. Bir hal oldu. Yine bir çarpıntı başladı. Ondan sonra bir şey başladı bende. Elim ayağım çul gibi oldu böyle. Hiç kollarımı daha kaldıramadım. Bir halsizlik oldu. Ondan sonra evleri süpürdüm. Bir yemek hazırladım. Ayhan kardeşimiz yedi. Onu mutfağa sürdüm. Ondan sonra burada tencereler, düdüklüler vardı. Onları yıkadım. Ondan sonra kafamı bir attım saat sekiz buçukta can dostlarım bir uyan dedim gece saat iki. Dedim abo ne oldu ki dedim, bir girdim. Ondan sonra mesajlar birikmiş. Ee, buradan öpüyorum. Allah razı olsun. Ee, şey, gökkuşağı girmiş. Herkesin altına girmiş. Allah razı olsun. Kim isen tam açık adresini vermiyorsun ama e, bir ismin yok. E, gökkuşağı diyeyim. Sağ ol kızım. Büyüysen bacım, küçüysen kızım. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bütün herkesin altına girmiş. Diyorum ki kendi kendime, o da bilmiş bugün Sevil teyzesinin hasta olduğunu, hiç giremediğini. Herkesin altına girip e, cevap vermeye çalışmış. Teşekkür ederim. Yeter bacım girmiş üç dördüne. Sağ olun, Allah razı olsun. Çünkü biliyorlar ki ben hiç kimseye ihmal etmediğim için en azından bir kalp atarım. Onu da bildikleri için kesinlikle dediler bunda bir hal var. O yüzden bunu da şöyle yapayım.
Biber yok iyi.
Hı?
Biber yok mu?
Biber var da aşağıda şeyi.
Neyse tamam olsun. Biber.
Pişman oldum ama bugün biber almadığıma.
Biber sos. Pahalı pazar ya.
yirmi beş milyonudu. Yine şey diyecektim de evde daha biber var ya. Dedim neyse o bitsin diye düşündüm.
Patlıcan da hani sera malı gibi.
Tabii ki Sera nereden olacak ya? Tarla kaldı mı artık? Be herifim sen de benden şeysin. Artık hep sera.
İyi.
Şunu da şöyle ortaya dökeyim. Heh. Ayhan kardeşimizin bu gözü bir açılsın lamba abi. O pilavdan pakladan şey olmaz.
Ya ayak, ayağım şişiyor.
Hemen mi şişiyor bu ayağın?
Bu hastalığı mı?
Tamam gut hastalığı da hemen et yiyince şişmiyor mu?
Ben biraz yüz gram nohut fasulye yedim mi şişiyor işte.
Yani hep et yiyeceksin öyle mi?
Et yasak, tavuk yiyeceğim.
Mercimek, nohut.
Hah, bu böylece kızaracak. Su falan yok. Can dostlarım. Bunu sobanın kuzinesine, fırınına hadi götürelim. Bugün Sevil bacınız evine süpürmedi. Ne sildim ne süpürdüm. Azıcık kısalım çünkü çok sıcak. Cızıladır. Ayakkabı aldım kendime bacılarım. Şöyle bir bakın Sevil bacınız kendine ayakkabı aldı. Kıymayacaktım ama kıydım. Bir elime aldım, geri bıraktım. Elime aldım, <laughs> geri bıraktım. Ondan sonra dedim ki neyse. Al Sevil dedim. Alıverdim. Can dostlarım şöyle bir ayakkabı aldım. Üç tane de çorap aldım. Şöyle. Aman birinde aynı mı? İkisinde aynı renk. Şunu dimime göre aldım. Şalvarıma göre. Şunu kahverengi eteğime göre aldım. <laughs> Şunu ne diye aldım? Bunun şeysi neyde var diye düşündüm. Neyse bir şeyden bulurum. Penyeden neyim bulurum. Şöyle can dostlarım. Şöyle de kendime üç çift çorap aldım. Şöyle de bir ayakkabı aldım. Tamam. Yemeniler bir ucuzdu da. <laughs> yirmi yirmi beş milyonu da şeyler, tülbentler. Can dostlarım. <clears throat> Nurten ve Ufuk'un hayatı demin e, biraz şey ettim, kapattım, açtım. Nurten kızımı aradım. Nurten ve Ufuk'un hayatı. Biraz onunla sohbet ettik. Buradan da ona selam yolluyorum. Allah razı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum. Can dostlarım öyle. Bugünkü videomuz böyle. <laughs> Akşam oldu. Akşamın karanlığına denk geldik. Bak yemeğim hemen cızırdadı. Bak. Bak hele. Hemen başladı. Sobanın altını azıcık kısalım. Çünkü şey olur, sıcak olur. Dolaba şeylerimi yerleştireyim can dostlarım. Bugünlük de bu kadar olsun videom. Neyse biraz sonra görüşelim can dostlarım.
Üç.
Şunları da yerleştirelim can dostlarım. Şöyle kıvırcık aldım. Ee, bir güzel ki marullar vardı da kıvırcıklar daha güzeldi. Şöyle kıvırcık aldım.
Hep sera malı bunlar.
Bayram nereden bulacaklar yaz malını? Tabii ki sera.
Bunlar da son domateslerim. Şunlar da son domateslerim.
Yani böyle olacak işte. Yerli malı Türk'ün malı olacak.
Lan bitti. Bunlar tarlaydı. Tarla bitti artık. Kışın tarlayı nereden bulacak? Bence o, yani şey olan yerler bile ne soğuktur. Bu da poşet yırtıldı. Buna mı şey ettiler?
Evet işte, işte.
Dolaba koymadan şey derim de. Öyle can dostlarım. Buradan da e, kanalıma gerçekten ben yokken çok sahip çıkanlar var. Allah razı olsun. Zaten e, ben hep söylüyorum. Bu kanal benim değil can dostlarım. Beni seven herkesin bu kanal. Yani benim e, tamam ben şey olabilirim. Kanalın sahibi olabilirim ama beni destekleyip benim kanalıma girip yorum yapan herkesin o kanal. Hayrı da, şerri de, iyi de, kötüyü de. Mesela çok kişi ben görmüyorum. Allah bir değil bin kere razı olsun. Benim e, telefon numarası olanlar oradan ekran görüntüsünü alıp Sevil abla şu var, biz okuyoruz, cevap veriyoruz ama kalkması gerekiyor mu, gerekmiyor mu diye bana haber veriyorlar. En azından ben girip bazen görmüyorum ben kötü yorumları. Mesela bugün dört tane gece yorum vardı. Ben onu gece saat ikide kaldırdım. Altına giymişler de, yazmışlar da. E, ama işte öyle. Can dostlarım. Bazen e, mesela nasıl diyeyim? Gerçekten gülüyorum yani. Bazen saçmalığın çok dibine vuruyorlar. O kadar çok saçmalıyorlar ki artık ne konuşacaklarını iyice şaşırıyorlar. E, ben e, buradan diyorum ki benim kanalımı takip eden, bana destek veren, yorum yazan herkes benim kanalımın sahibidir. O yüzden inşallah kanalıma da sahip çıkıyorsunuz. Şey soranlar var Mehtap bacımı. Mehtap bacım şu an Ankara'da, e, Keçiören'de ev tuttu. Ev kendinin, oturdu. Yerleşmeye çalışıyor. Bazı problemleri çıktı. O yüzden kanalıma e, ha YouTube açık olsa kanalıma girecek ama YouTube açık değil şu anda. E, yurt dışında olduğu için Türk hattı alıp YouTube açamadı. Ama ben telefonda her gün konuşuyorum. Bazılarının karnı ağrımış da. Yani Mehtap gitti diye, hayır Mehtap bacım gitmedi, asla gitmez, asla da beni bırakmaz. İsterseniz telefonumun konuşma saatlerimi hem göstereyim. Ben Mehtap bacımla konuşuyorum. Ee, Ankara'da Keçiören'de kendi evinde küçük oğluyla Türkiye'ye yerleşti. Ama bazı sorunları çıktığı için yani bir telefon alıp da YouTube'u daha indirecek bir durumda değil. Ben e, Mehtap bacımla her an konuşuyorum. Her zaman da konuşuyorum.
Yani öyle can dostlarım şey değil. Ama çok şükür sağlığında bir şey yok. Ama biraz problemleri var. Kolay değil. Kağıt aldırıyor, kürek aldırıyor, çocuk okula yazdırıyor. Mehtap bacım benim e, nasıl diyeyim? Ben bu kanalı açtım. Bir. Açtığım gün tanıtım videomda bile ne? İlk Mehtap bacım girdi benim. Yorum yazmaya başladı. E, ondan sonra ben ona cevap vermeye başladım. Kanalı açtığım bir günden itibaren her gün bir saat içinde bana yüz mesaj yazmaya çalıştı. Ben asla hiç kimsenin hakkını ne inkar ederim ne de ödeyebilirim. Çünkü beni sevenlerin hakkını hiçbir zaman ödeyemem. Emel Acun kızım Ankara'da oturuyor. Onun da çok büyük emekleri var bende ama aramızda sadece bir yanlış anlaşılma oldu. Ee, benim telefon aldığım için bütün numaralar gittiği için e, kırıldı. E, Sevil abla işte benim numaramı sildin mi? Hayır, ben onun numarasını silmedim. Hiç kimsenin numarasını silmedim. İlk günden itibaren de YouTube'da açıklama yaptım. Ben yeni telefon aldım. Bu numara da eşimden oldu can dostlarım. Ben telefon alınca hattımı orada taktırırken telefoncuya demiş ki numaraları kaydet demiş. Çocuk ne bilsin? Çocuk karttakini kaydedebilir. Telefondakini o tarafa kaydedemez ki. Sonra benim de çok resim vardı, videom, video vardı. Ben iyilerini mesela kendime aitlerini aldım ama benim telefon full doluydu. Çünkü benim telefon zaten Fulya'nın telefonuydu. Yani içi çok doluydu. Hiçbir şey kaldırmıyordu. E, onda şey de demiş, enişte format atalım. Ayhan da formatı telefona attırıp kendi hattını takıp format attırınca benim eski telefonum tamamen sıfırlandı. Siz deyin on, ben diyeyim on beş tane numara vardı. Ben koyumdakileri de hep birbirinden aldı. Bana herkes WhatsApp'tan yazdı. İşte bu benim numaram Sevil abla, ben Özge'yim, ben Ayşe'yim, ben Fatma'yım, böyle yazdılar. Ben YouTube'dan açıkladım ama Emel Acun kızım görmemiş. Sonra gerçi konuştuk biz de. Ee, benim şeyim görünmeyince Emel kızım beni engelledi zannetmiş. Sonra Instagram'dan yazmış. Sonra ben dedim ki kızım durum böyle böyle dedim. O da geriye dönüp video izlediği zaman görmüştür. Yani benim e, hiçbir zaman hakkını ödeyemeyeceğim takipçilerim var. Ben hiç kimsenin, hiçbirinizin hakkını ödeyemem. Çünkü bana kısa da olsa, destek amaçlı da olsa bir mesaj yazıyorsunuz. O mesaj sizin e, benim bana yazdığınız için o siz, ben onun karşılığını veriyorum ama bana diyorlar ki işte e, karşılık veriyor şöyle böyle. Yani bana mesajlar geliyor, ben çoğunu görmüyorsunuz. Ben siliyorum, kaldırıyorum. Hayır, bana bir emek veriliyorsa en azından bana bir kelime de olsa sana destek amaçlı yazı yok diyorlarsa ben kalbe, ben kalbe atarım. Bu da kimseyi ilgilendirmez. Hiç kimseye de, yani ben hiç kimseye bir şey yapmak zorunda değilim. Beni bilen bilir. Can dostlarım, benim kişiliğimi de karakterimi de iyi kötü siz biliyorsunuz. Yani nasıl diyeyim, öyle bir değişik mesajlar geliyor ki artık yani İlerledikçe daha çoğaldı. Mesela dünden bugüne altı yedi tane mesaj kaldırdım ben. Çok saçmalıyorlar, saçma sapan yazıyorlar. İnanır mısınız? Cevap, şimdi siz yazıyorsunuz, ben size cevap yazıyorum. Ona bile ne şey yapmışlar, yorum yapmışlar. Ben yine söylüyorum, hiç kimsenin hakkını ödeyemem, hiçbirinizin hakkını ödeyemem. Bana bir kalp atan, şu hareketi atan bilene mesajını demek ki bana değer verdiği için yapıyordur, bana değer verdiği için atıyordur. Ben bu, bu benim işim can dostlarım. Bu işim yani. İşte nasıl emek verilmeden yemek olmuyor. Ben de size karşılık vererek bir emek sarf, siz bana yazıyorsunuz, ben de size karşılık vererek bir emek sarf ediyorum. E, emeğimin karşılığını da alıyorum. Yani bunu mesaj yazıp, e, bu şekil mesaj yazıp atmanıza gerek yok. Karnınız çok ağrıyor diyorum ben her zaman söyleyeyim. O kadar çok karnınız ağrıyor ki artık niye bu karnınız bu kadar ağrıyor ben de anlamıyorum. <laughs> Sadece gülüyorum artık. İnan o kadar saçma sapan yazıyorsunuz ki. En kısası Fulya e, kameraya çıkmıyormuş, burun ameliyatı olmuş. Defalarca diyorum ki benim kızımın burun ameliyatı olmasına gerek yok ki. Benim kızımın burnu zaten güzel. Hayır diyorum, yine yazıyorsunuz. Öyle işte can dostlarım, yapacak edecek hiçbir şey yok. Rabbim herkese hayırlı insanlara çattırsın. Hayırlı komşuya, hayırlı eşe, dosta, hayırlı takipçilere, e, fitne fesat olmayan kişilerle kurban olduğum Allah'ım karşılaştırsın bizi. Herkes yaşadığını bilir, yaşattığını bilir, çektiğini bilir, çekeceğini bilir. Hiç kimse kimsenin hakkında yorum yapmasın. Hiçbir şekilde otuz kırk dakikayla kimse kimseye yorum yapmasın. Kimse kimsenin hakkında bilsin bilmesin. Yani başkalarının dolduruşuyla benim kanalıma gelmem. E, kimsenin dolduruşuyla gelmem. Benim özüm sözüm birdir. Ağzım nedirse benim kalbim, dilim aynıdır. Hiç kimseyle işim de olmaz. Hiç kimsenin hiçbir şeysine hiçbir şey de yapmam. Hiçbir kimsenin kanalına girip bir kelime yazmam. Sahte hesaplarla hele hiç gitmem. Çünkü benim asla telefonum elimdedir. Ben sahte hesabı da bilmem. Sahte hesap açmayı da bilmem. Ama maşallahınız var. Çok güzel sahte hesaplar açıyorsunuz. on sekiz dakika olmuş. beş dakika olmuş. Açıp açıp ondan sonra sahte hesaptan çıkıyorsunuz. Ben görmeyebilirim. Kimse görmeyebilir. Ama yukarıda Rabbim var. Rabbim sizleri görüyor, duyuyor, işitiyor. Bütün yaptığınız fitnelikler, fesatlıkları Rabbim hep görüyor. O yüzden gönlüm, vicdanım rahat. Ben sizi de Allah'a havale ediyorum. Size artık gülüyorum. Ee, başa sabitliyorum. Ondan almıyorsunuz. Ee, görüyorlar takipçilerim her şeyi söylüyor. Artık alışmış. Vücutunuz bu şeylere alışmış. O yüzden artık size tenezzül etmiyorum. Yazı da yazmıyorum. Kaldırıyorum, engelliyorum. Kaldırıyorum, engelliyorum. Yani Ee, sadece size gülümseyiyorum. Bakın bu gülümsemem size. Başka hiç kimseye değil. Can dostlarım, hepinizi ayrı ayrı seviyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah bir değil bin kere razı olsun. Beni destekle bir kelime yazandan da Allah razı olsun. Ellerinize, emeklerinize sağlık. Ee, Rabbim hepinize huzur dolusu, hayırlı, e, uzun ömürler versin diyorum. Herkese buradan selam veriyorum. Selam olsun. Beni destekleyen herkesten Allah razı olsun. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Çünkü bugünkü videom bu kadar olsun. Ee, yoksa hiç çekemeyecektim. Kendinize iyi bakın. Sevil bacınızın dünyasında kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Hayırlı akşamlar can dostlarım.